Çarpıyorsun ya Yiğit Talha. <laughs> Bas annem, önüne bak anne. <laughs> Hadi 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 gaza bas. Aferin aferin. Hadi aferin. Yiğit Talha bugün yine gelmek istedi oyun alanına. Gaza bas, gaza bas, gaza bas. Çok beğenmiş çünkü. Çok güzel sürüyorsun ama Yiğit. <laughs> Direksiyona da iyi sahip çıkıyorsun. Hiç konuşmuyor Yiğit Talha benimle. Şu an dikkatli. <laughs> Ya sahile çıktık ya. Dikkatlice arabasını sürüyor. Yola çıkıyor. <laughs> Yiğit Talha. Sona doğru yaklaşıyoruz. Az kaldı. Hadi kazanmamız lazım. <laughs> Çalıştı. Ay Yiğit Talha çok güzel çalıştırdın ama hadi hadi az kaldı, az kaldı. <laughs> Bitti. Bakalım kaçıncı olduk. Yiğit Talha bak bakalım kaçıncı oldun.